Bir an hayal edin, yıl milattan önce üç bin üç yüz. Alp dağlarının buz gibi zirvelerinde bir adam donmuş bir şekilde yatıyor. Bilim insanları onu bulduğunda çok şaşırtıcı bir şeyle karşılaştılar. Vücudu tamamen dövmelerle kaplıydı. İşte bu adam, tarihin bilinen en eski mumyası yani Ötzi. Peki, bu dövmeler neden yapılmıştı? Şifa bulmak için mi? Kabilesine aidiyetini göstermek için mi? Yoksa sırf bir gelenek mi? Kesin olan bir şey var. Dövme, insanoğlunun tarih boyunca kendini ifade etme yollarından biri olmuş. Dövme, şifa, aidiyet, süs ya da hikaye anlatımı gibi çeşitli amaçlarla yapıldı. Ancak bu sanatın kökenlerini anlamak için insanlığın ilk adımlarına kadar gitmemiz gerekiyor. Bu videoda, tarihten günümüz modern toplumuna kadar dövmenin hikayesini anlatacağız. Videoya geçmeden önce, kanalımızın devamlılığını sürdürmek ve siz değerli takipçilerimize daha iyi içerikler sunmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Dövmenin tarihi ve kökenleri. Dövmenin tam olarak ne zaman başladığını söylemek zor, ancak kanıtlar bize şunu gösteriyor. Dövme, tıpkı dil ya da sanat gibi insanlığın çok eski bir parçası. Ötzi mumyasının dövmeleri sadece altmış bir siyah çizgiden ibaret değildi. Bu dövmelerin şişkinlikleri azaltmak ve eklem ağrılarına iyi gelmek için yapıldığı düşünülüyor. Bu, dövmenin sadece estetik bir tercih olmadığını, ayrıca fonksiyonel bir kullanımı da olduğunu gösteriyor. Antik Mısır'ın mumyalarında da dövmelere rastlanıyor. Bu dövmelerin genellikle dini ritüellerle ilişkili olduğu düşünülüyor. Bazısı tanrılara yaklaşma amacı taşırken, bazıları koruma büyüsü ya da tılsım işlevi görüyordu. Mezopotamya'da ise dövme daha çok kimlik ve sınıf göstergesi olarak kullanılıyordu. Japonya'da dövmeler, başta suçluları damgalamak için kullanılsa da zamanla geleneksel bir sanat dalına dönüştü. Polinezya'da ise tatau adı verilen dövmeler, bir bireyin yaşam hikayesini anlatıyordu. Her bir sembolün anlamı vardı ve bir insanın statüsünü, kökenini ya da cesaretini gösterirdi. Dövme, sadece bireysel bir tercih değil, aynı zamanda toplumsal bir fenomendir. Farklı dönemlerde ve coğrafyalarda farklı anlamlar üstlenmiştir. Birçok kabilede dövme, bireyin hangi gruba ait olduğunu ya da toplum içindeki yerini göstermenin bir yoluydu. Maori halkı, karmaşık yüz dövmeleriyle tanınırken, bu dövmeler, bireyin ailesini ve sınıfını ifade ediyordu. Antik Yunan'da dövme, askerlerin birliklerini ve zaferlerini kutlamak için yapılırken, Afrika'da bazı toplumlarda dövme, bir çocuğun ergenlikten yetişkinliğe geçişini simgeliyordu.
Modern toplumda dövmeler genellikle bireyselliği ifade etmek için kullanılıyor. Ancak bu bireysellik, toplumsal ön yargılarla da karşı karşıya kalıyor. Bazı yerlerde dövme hala asi ya da marjinal bir davranış olarak görülürken, bazı yerlerde bir sanat eseri olarak kabul ediliyor. Modern dünyada dövmeler, bireysel ifadenin güçlü bir aracı haline gelmiştir. İnsanlar, dövmeleri aracılığıyla yalnızca estetik tercihler değil, aynı zamanda duygusal, kültürel ve ideolojik mesajlar da iletir. Günümüzde dövme yaptırma nedenleri çok çeşitlidir. Birçok kişi, sevdiklerini, hayatındaki dönüm noktalarını veya unutmak istemediği anıları dövmeleriyle ölümsüzleştirir. Örneğin, bir çocuğun doğum tarihi, sevilen birinin ismi ya da bir kaybın anısına yapılan tasarımlar oldukça popülerdir. Ayrıca, insanın kendi kimliğini, hayallerini veya inançlarını simgeleyen dövmeler de yaygındır. Dövme artık bir sanat formu olarak görülüyor. Minimalist tasarımlar, akvarel boyama stili ya da hiperrealistik portreler gibi farklı dövme stilleri, bir kişinin cildini adeta tuval haline getirebiliyor. Dövme sanatçıları, geçmişte olduğu gibi sadece semboller değil, aynı zamanda detaylı ve yaratıcı sanat eserleri de ortaya koyuyorlar. Dövmeye olan bakış açısı, ülkeden ülkeye, hatta toplumdan topluma değişiklik gösteriyor. Bazı bölgelerde dövme hala isyankarlık ya da asi bir ruhun sembolü olarak görülürken, birçok yerde dövme, bireyin özgünlüğünün ve yaratıcılığının bir göstergesi olarak kabul ediliyor. Örneğin, dövmesi olan bir kişinin iş dünyasında ya da akademik çevrelerde kabul edilmesi, geçmişe göre daha yaygın hale geldi. Dövme yaptırmanın bir başka büyük itici gücü, popüler kültürdür. Ünlülerin dövmeleri, sosyal medyanın etkisi ve dövme yarışmalarını konu alan televizyon programları, bu sanatın geniş kitlelere ulaşmasında önemli bir rol oynuyor. Bugün dövmeler, bireysel anlamlarının ötesinde bir moda ve trend ifadesi haline de gelmiş durumda. Teknolojinin gelişmesiyle dövme dünyasında da yenilikler ortaya çıktı. Sanal dövme simülatörleri sayesinde insanlar, tasarımlarını vücutlarında nasıl görüneceğini önceden test edebiliyor. Aynı zamanda biyoteknoloji ile geliştirilen akıllı dövmeler hem estetik bir sanat eseri hem de sağlık göstergesi olarak kullanılabilir hale geliyor. Örneğin, bazı dövmeler kişinin kan şekerini ölçebilen biyosensörlerle donatılıyor.
Dövme yapılırken deri katmanlarına renk pigmentleri enjekte edilir. Bu pigmentler kalıcıdır. Çünkü bağışıklık sistemi bu pigmentleri tamamen yok edemez. Ancak dövmenin vücudunuza olan etkileri hakkında bilinmesi gereken bazı detaylar vardır. Steril bir ortamda yapılmadığında enfeksiyon riski ortaya çıkabilir. Alerjik reaksiyonlar ise bazı pigmentlerin kimyasal içeriğinden kaynaklanabilir. Bugün dövme mürekkebi teknolojisi çok gelişmiş durumdadır ve sağlık riskleri minimize edilmiştir. Ancak yine de dövme yaptıracak kişilerin sanatçının hijyenine ve kullandığı ekipmanlara dikkat etmesi gerekir. Tarihte dövmelerle ilgili pek çok dikkat çekici hikaye vardır. Rivayete göre Kleopatra, çok özel bir tasarıma sahip bir dövme yaptırmıştı. Bu dövme hem güzelliğinin hem de liderliğinin bir simgesiydi. on sekizinci yüzyılda denizciler göğsüne bir gemi ya da kollarına bir deniz kızı dövmesi yaptırırdı. Bu dövmeler, denizcilerin yaşama olan bağlılığını ve denizcilik hikayelerini anlatıyordu. Bugün, dövme yaptırmadan önce detaylı bir plan yapmak gerekiyor. Seçtiğiniz dövmenin sizin için özel bir anlam taşıması önemlidir. Çünkü bu tasarım bir ömür boyu sizinle olacak. Dövme sanatçınızın deneyimi ve hijyen kurallarına uyumu, hem görsel kalitesini hem de sağlık risklerini belirler. Ötzi'den Kleopatra'ya, Vikinglerden modern bireylere kadar dövme, insanlığın en kalıcı izlerinden biridir. Her dövme bir hikaye anlatır, bir şeyi temsil eder. Peki sizin hikayeniz ne olacak? Bu sürecin bir sanat olduğunu ve sadece bir iz değil, aynı zamanda bir anı bıraktığını unutmayın. Ve işte, insanlık tarihinden modern çağa uzanan dövme hikayemizin sonuna geldik. Unutmayın, dövme yaptırmak bir sanat ve bir karar. Kendinizi en iyi şekilde ifade etmek için doğru seçimler yapın ve bu yolculuğunuzun tadını çıkarın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizin hikayenizi de duymak isteriz. Kendinize iyi bakın ve iz bırakmaya devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.